Hadi otur buraya bakayım. Otur. Otur kızım. Oo maşallah. Tut bakalım. Hayır yok, kavga etme, kavga etmeyin. Tamam tamam yavrum, kavga etme. Şşt. Tamam. Yapma öyle, tut. Heh. Tamam. Tamam kızım, tamam. Tamam yavrum, tamam. Kızım tamam, otur. Otur oraya. Yukarı çık. Yukarı otur otur. <laughs> Tamam yavrum tamam. Tamam, yukarı çık yukarı. Hadi yukarı çık otur. Yukarı otur. Yukarı otur. Hadi. Hayır kavga yok. Otur. Otur kızım oraya. Kızım tamam. Karagöz. Bak kavga etme ha. Tamam tamam yavrum tamam. Yavrum ben seni tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Tamam gel kızım buraya sen. Gel sen gel. Otur buraya. Otur buraya kızım. Buraya otur. Otur oraya kızım. Yavrum ben seni tanımıyorum. Şşt. Tamam yeter. Bak kavga edeceğiz. Sen git. Sen, sen git, ben seni tanımıyorum. Sen git. Tamam kızım. Tamam otur. Otur yavrum. Şşt. Hayır. Bırak benim kızımı. Benim kızımı bırak. Tamam kızım otur. Otur sen. Otur kızım. Tamam. Tamam yavrum. Tamam. Tamam kızım. Tamam. Tamam yavrum tamam. Hayır seni tanımıyorum yavrum ya. Hadi otur bakayım. Otur oraya. Hayır oraya otur. Hadi otur kızım buraya. Otur buraya. Karagöz. Otur kızım buraya. Hadi otur. Tut elimden. Tut. Bebiş. Yap, otur kızım otur. Otur oraya. Aslan parçası. Tamam. Tamam yavrum tamam. Ah. Aferin kızım ya. Hadi otur bakalım. Hadi. Kızım otur.
Tamam hadi otur oraya. Oraya otur. Oraya otur. Hadi bakalım. Otur kızım oraya. Aferin sana. Aferin kızıma benim. Git git. Sırt üstü yat bakayım. Böyle yat böyle. Tut hadi. Nasıl yapıyorduk biz? Hadi. Hadi. Tut kızım. Hadi tut elimden. Tut kızım. Hadi. <laughs> Aferin kızıma benim. Isırma kızım. Isıracak mı? He? Isıracak mı beni? He? Tamam. Tamam yavrum tamam. Baba ısırılmaz. Aferin kızım. Kaldır, kaldır ağzını kızım. Hah. Bu kim geldi? Tamam yat orada. Orada yat.